Fikir hırsızlığı denince aklına ne geliyor?
Fikir hırsızlığı başkasının fikrini ondan kaynak aldığını belirtmeden kullanmak demektir.
Orijinalliğidir.
Ee, başkasından almadan, aşırmadan yapılan e, özgün fikirdir.
Sence intihal yapmak neden yanlış?
Bence intihal yapmak yanlış çünkü bir insan onun için emek harcıyor ve o fikri buluyor. Sonra da sen gelip direkt onu alıyorsun. Ve bu kötü bir şey bence.
Do you know the meaning of plagiarism?
Uh, yes, it's stealing or copying someone's opinion or an assignment or a homework, and I don't think that's ethical. And also it's against the laws.
Copyright ne demektir?
Telif hakkıdır. Kimse başkasının eserini izinsiz çoğaltamaz, kopyalayamaz.
Birisi senin fikrini kendi fikri gibi kullansa ne yapardın?
Ee, önce gidip o kişiyle konuşurum ve yaptığın yanlış bir şey olduğunu söylerim. Eğer dinlemezse hocaya gidip ona söylerim. Çünkü yaptığı cidden yanlış bir şey.
Plagiarizm ne demektir?
Fikir hırsızlığı demektir.
Akademik dürüstlük çerçevesinde özgün olmak hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çalışmalarımızda kendi cümlelerimizi seçip özgün ve yaratıcı olmaktan kaçınmamamız gerekiyor.
Biz TED'liler
hep doğruyu söyleriz. Sorumluluklarımızı biliriz. Herkesin emeğine saygı duyarız.
Çalışmalarımızda özgün ve yaratıcı oluruz. Her zaman kendi fikirlerimizi sunarız.
Akademik dürüstlüğe önem veririz.
Akademik dürüstlük çerçevesinde etik senin için ne ifade ediyor?
Öğretmenimizin güvenini sarsmayarak ödevlerimizi doğru bir şekilde yapmak.
Ee, akademik dürüstlük e, çerçevesi anlamında sizce kaynakçanın önemi nedir? Sorun bu.
Ee, emek hırsızlığı olmaması amacıyla çalışmalarımızda kullandığımız kaynakları belirtiriz.
Sence akademik dürüstlük önemli mi, neden?
Bence çok önemli bir şey. Çünkü ilk olarak bu eseri hazırlayan ve tasarlayan kişi için önemli. Çünkü diyelim ki biri geliyor ve bu eseri başkasının yaptığı eseri alıp kullanıyor. İşte bu zaman hem eseri yapan kişinin zamanını hem emeğini çalmış oluyor ve kendi içinde sadece kendini kandırmış oluyor.
Akademik dürüstlük ilkeleri arasında
doğruluk, dürüstlük,
özgün, yaratıcı
ve sorumluluk bilinci kavramları yer almaktadır.
Sadece akademik değil.
Yaşamın her alanında bu ilkeleri uyguluyoruz.